Herkese merhaba. Bugün oyun hamuru hediyeli bir kitabımızı göstereceğim. Bir kutu oyun kitabından. Ee, bir tane de hamur kutusu vardı ama biz onu açtığımız için şu an onu gösteremeyeceğim. Küçük bir hamur vardı içinde. Tek renkten oluşuyor. Ee, burada sayılara yardımcı oluyor çocuklar için. Anne babalara ve eğitimcilere not. Buraya güzel bir not yazmış. Hani hamurun oynarken çocuğun gelişimine katkı sağlamasındaki ince motor becerilerine karşı e, yararlarından bahsediyor. Burada bir tane tüm ormanı top oynamaya davet ettim. Haydi sen de katıl. İşte buraya bir harfi, buraya bir koyuyoruz. Mesela bir tane hamur koyuyoruz. İki kulak, iki tane kulak koyuyoruz. Anne biz de top oynamaya gidelim mi? Güzel bir kitap. Yanınıza alıp da dışarıda çıkarken de size zaman kazandırabilecek bir kitap. Üç tane top var mesela. Üç tane küçük hamur topundan koyabilirsiniz. Üç rakamını anlatıyor. Görselleri çok güzel. Renkleri de çok güzel. Dört tane düğme olduğunu, dört rakamını anlatıyor. Düğmelerini sayalım. Sen sayar mısın? Gibi. Arkadaşlarım için meyve toplamaya geldim. Buraya beş tane elma koyabilirsiniz. Kırmızı hamurlarınızdan koyabilirsiniz. Şöyle altı tane balon var. Balonlara da gene hamurlarını koyuyor. Yaşasın ne kadar çok balonumuz var. Haydi balonları sayalım. Burada da dinozorun lekeleri var. yedi tane gene hamur koyabilirsiniz. Burada da sekiz. sekiz tane yumurta. Anne kuşun yumurtaları yakında çatlayacak ve içinden minik kuşlar çıkacak. Bu şekilde. De dokuz ve on var. Hey zürafa, karpuzları ne kadar güzel. Kaç tane karpuzun var? dokuz rakamına dokuz tane eş şekilde hamur yerleştirebilirsiniz. Burada da güneşin etrafındaki çizgilerden bahsediyor. on tane gene burada da hamurları yerleştirebilirsiniz. Çok güzel bir kitap ve fiyatı da çok uygun bir kitaptı. Bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.